Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve BC'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomda yazın cilt makyaj rutinimin nasıl olduğunu anlatacağım. Birazcık daha bronz, birazcık daha ışıltılı ama hep doğal tutmaya çalıştığım bir makyaj. Çünkü yazın her zaman çok sıcak oluyor ve sürekli terliyorsunuz ve kesinlikle cilt ağır fondötenleri kaldırmıyor. Hemen terlediğiniz zaman kusuyor falan, bir sürü sıkıntı oluyor. O yüzden hafif, güzel, orta kapatıcılıkta birazcık ışıltılı, bronzlu bir günlük makyaj kullanıyorum ben. Günlük cilt makyajı kullanıyorum. Umarım siz de bu makyajı beğenirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Cildimi temizledim. Sonra da bir güzel nemlendirdim. Ondan sonra cilt makyajıma başlıyorum. Şimdi ilk olarak bazımı uygulayacağım. L'Oreal Paris'in Lumi Magique'ini kullanıyorum. Yaz için harika bir tercih. Çok güzel, ışıltılı bir altyapı sağlıyor makyaja. Fondöten olarak Rimmel'ın Wake Me Up fondötenini kullanacağım. Yaz için çok uygun bir fondöten. Özellikle cildiniz yağlıysa harika bir tercih. Hem dokusu çok kremsi, hafif. Kapatıcılığı çok yüksek değil. Ve içinde biraz ışıltılar var. Cildinize doğal bir sağlıklı görünüm kazandırıyor. Bunu Real Techniques'in makyaj süngeriyle uygulayacağım. Gerçekten müthiş bir fondöten. Eğer cildinizde çok ciddi parlama sorunları yoksa mutlaka bu yaz bu fondöteni bir kere deneyin derim. Şimdi yine aynı serinin concealer'ını alacağım. Anti-fatigue efekt diyor. Gözlerimin altını bu kapatıcıyla bir güzel aydınlatacağım. Kapatıcınızı uygularken şu şekilde üçgen şeklinde uygulamaya özen gösterin. Çünkü sadece şu alt bölgeye uygulamak sizi daha da yorgun gösterebilir. Komple bu üçgeni aydınlatmanız lazım yani. Şimdi makyaj süngerinin sivri ucuyla buraları bir güzel yediriyorum. Kapatıcısını da çok beğendim. Çünkü o da hafif ışıltılar içeriyor ve aynı zamanda da çok yumuşak formüllü. Yani dağıtması çok kolay, cildinizde hiç ağırlık bırakmıyor. Yaz için gerçekten iyi bir seçenek. Çünkü özellikle cilt makyajı çok fazla terletebiliyor ağır olursa. Ne bileyim, köpük gibi mesela. Gerçekten de beni uyandırdı yani <laughs> şu an. Şimdi aynı kapatıcıdan birazcık da kaşlarımın üstüne süreceğim. Kaşlarımı yeni aldım. Biraz kızardılar ve bu durumdan hiç hoşlanmıyorum.
Gördüğünüz gibi cilt tonumuzu eşitledik. Şimdi contouring kısmına geliyoruz. Ben yaz makyajında contouring'i çene bölgesinde sert tutup diğer bölgelerde biraz hafif bırakıyorum. Kışın belki birazcık daha tolere edebiliyor, çok fazla güneş ışığı olmadığı için gündüz makyajı contouring'i. Ama yaz aylarında çok fazla güneş ışığına maruz kaldığımız için çok belirgin contouring rahatsız edici olabiliyor. Görüntüyü bozabiliyor. O yüzden ben contouring'i hafif tutacağım. Ama şu yanak bölgesini biraz yoğun tutacağım, ne yalan söyleyeyim. Böyle balık gibi yapıyorum yanaklarımı. Göz bebeğimin bittiği hizadan kulağımın başlangıcındaki çizgiye kadar olan bölgeyi bir güzel belirginleştireceğim. Ben contouring yaparken hep hafiften başlarım, sonra kademeli olarak koyulturum. Çünkü eğer baştan çok fazla uygulayacak olursam onu düzeltmem çok zor oluyor. Onun yerine böyle bir çözüm buldum. Kesinlikle alta doğru değil, tamamıyla üste doğru dağıtıyorum. Çünkü zaten amaç şu bölgenin keskin görünmesi olduğu için eğer aşağı doğru dağıtırsam o keskinliği bozarım ve bu contouring hiçbir şekilde amacına hizmet etmiyor olur. Ama tabii ki çok keskin bir görüntü olmaması için ileri geri dağıtabilirsiniz. Onun herhangi bir sakıncası yok. Size contouring için hangi bronzer'ı kullandığımı söylemeyi unuttum. Bahama Mama kullanıyorum The Balm'dan. Aslında benim ten rengim için biraz koyu, esmerler için daha uygun bir bronzer. Ama yine de renginin biraz soğuk olması benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden hafif hareketlerle de olsa inatla bu bronzer'ı kullanmaya <laughs> devam ediyorum. Şimdi çok hafif yüzümün etrafında çevreleyeceğim. Çünkü şöyle bir çok hafif yanmışım sanki güneşten gibi bir görüntü yaratmak istiyorum. Çenemin altını da belirginleştiriyorum. Benim biraz gıdım var. Gıdımı kapatmak için şu bölgeye de çok az bronzer uyguluyorum. Şimdi sıra allıkta. Yaz ayları için en çok tercih ettiğim allık Avon'dan Face Pearls. Çünkü çok hafif bir rengi var gerçekten. Yaz için çok uygun bir renk. Özellikle ben yazın çok sıcakladığımda aşırı derecede pembeleşiyorum. Benim için çok renkli allıklar aşırı tehlikeli hale geliyorlar. O yüzden de bu şekilde hafif ışıltı veren daha hafif renkli bir allığı tercih ediyorum. Ama tabii ki sizin benim gibi kızarma probleminiz yoksa, siz paspembe olmuyorsanız <laughs> güneşte, o zaman herhangi bir allığı deneyebilirsiniz. Ama güneşte kızarma sorunu olanlar için özellikle yorulduğunda, terlediğinde çok fazla kızaran insanlar için en iyi allık bu allık diyebilirim.
Zaten allığın yeterince <laughs> renksiz olması yetmiyormuş gibi ben bir de ekstradan az uyguluyorum. Ve son olarak cildimi aydınlatacağım ve cilt makyajımı bitireceğim. Bunun için The Balm'ın paletindeki Disco Disco aydınlatıcıyı kullanıyorum. Yaz ayları için güzel bir aydınlatıcı çünkü altın tonlu bir aydınlatıcı. Beyaz tonlu aydınlatıcılar evet bazen güzel durabiliyorlar ama ben yaz ayları için en doğal duranın altın tonlu aydınlatıcılar olduklarını düşünüyorum. T bölgeme uyguluyorum. Çok az yanaklarımın üzerine, zaten Face Pearls kendi ışıltısını içeren bir allık. Sadece elmacık kemiklerimin üstünü birazcık daha belirginleştirmek için çok az kullanacağım. Hepsi o. Ben pudrayı sadece cildimdeki makyajı sabitlemesi amaçlı kullanıyorum. Pudra kullanmayı hiç sevmem. Çok donuk gösteriyor benim cildimi. Cildim zaten kuru olduğu için. Şöyle bir üstünkörü pudra uygulayacağım. Pudra olarak Maybelline Affinitone'un Golden Beige'ini kullanıyorum. Evet, ben yaz aylarında cilt makyajımı böyle yapıyorum. Yazın fondöten rengimi de değiştirmeye özen gösteriyorum. Çünkü her ne kadar güneşten kaçarsam kaçayım mutlaka hafif bir bronzluk oluyor cildimde. Ve o yüzden de kış fondötenlerimi kullandığımda boynumla yüzüm arasında çok ciddi bir fark oluyor. Onu önlemek için mevsimsel geçişler yapıyorum fondötenlerimde. Eğer siz kendiniz için en uygun ürünü seçmekte zorlanıyorsanız cilt makyajında, ki ben çok uzun bir süre boyunca bundan sıkıntı çektim, size hızlı makyaj serimi okumanızı öneririm. Hızlı makyaj yazı dizimi okumanızı öneririm. www.güzellikvebirece.com'dan ulaşabilirsiniz. Orada doğru baz seçimini, doğru fondöten seçimini, fondöten tiplerini, kısacası fondöten ve baz hakkında bilmeniz gereken en basic şeyleri, en temel şeyleri anlattım. Umarım hoşunuza gider. Cilt makyajımı beğendiyseniz lütfen alta yorum yapın. Neyi beğendiğinizi yazın. Yaz makyajı olarak güzel olup olmadığını yazın. Bunları hep duymak istiyorum. Beni izlediğiniz için tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabıma da mutlaka bir uğrayın derim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.